Dayın 40.
Yetişkin.
Yürü git lan! Çekilin gelini! Yürü git! Siktir git vallahi adamına!
Annen 25.
Yetişkin. Yemezler kaçıyor. <laughs>
Yok ya! Işık!
Yemezler kaçıyor.
Niye yerler?
Ben yemedim.
25 yaşındayım.
Hayır.
Ben 25 yaşındayım.
40 yaşındasın anne.
Kim diyor ya?
Vallahi.
Bak bakalım bende öyle göz var mı? Bak bakayım.
40 küsur yaşındasın.
<laughs> 40 küsür. Baba?
Babam da aynı. Yetişkin.
Ay götüm.
Yasemin 30.
Gençliğe gençlik.
Geçti.
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
Civciv teyzem 51.
Kalbim kırıldı. Kalbim kırıldı.
45 yaşında mı?
Kaç yaşında sence?
Kafadan atacağım.
At bakalım kafadan. Sence kaç görünüyor?
35 görünüyor.
Fifi,
Yetişkin.
Didi
Didi kaç yaşında? Hatırlamıyorum.
<laughs> 48.
Yeter ulan yine.
Onur Alp.
Bebek. Tam bir bebek.
Baby shark do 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 baby shark do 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 baby shark do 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 baby shark.
Peki yeni doğan bebek Kuzey.
Bu zaten belli anne, bebek.
Baby shark do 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 baby shark do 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 baby shark do.
Yeni doğan diyorsun bak. Dans.
Damla
Şimdi Damla
14 yaşında.
o zaman bu arada Leon'la aynı yaştaymış.
Öyle mi?
Yani ergen.
Yani İmran 16, 17, 18 yaşında.
Biliyorum anne onu. 17-18'de.
Halan
45 yaşında.
Yıkılmadım, ayaktayım, dertlerim.
Yetişkin. Ay, halam 45. 45.
kesin 45 yaşında mı? Babandan küçük halan.
Ha.
Aa, halan da babandan 10 yaş küçük.
32 mi?
30'da diyebiliriz.
32 anne.
30 yaşında halan.
32.
Gerçekten 30 yaşında İmran.
Hayır 32.
Yeter lan yeter!
Bak 42'den 10 çıkartırsak
Yeter!
Hı.
eşittir
Evet.
32 kalır.
32 olsun. Bora?
Bebek.
Defne?
Ablalığa başlamış ergen.
<laughs> Çocuk.
Uğur Dedoş.
Yaşlı.
Oho, Nünü teyze.
Yaşı kaç anne?
50.
Gerçeği söyle.
Gerçeği söylüyorum.
50 mi?
55.
Sana matematik öğreteni
Yaşlı.
60 üstü yaşlı değil miydi?
Hayır, 50 üstü yaşlı.
O zaman anneannen,
Yaşlı.
babaanne 60 küsur yaşında.
Yetişkin.
Uğur Dedoş 55 yaşında yaşlı.
<laughs>
Babaannen 60 küsur yaşında yetişkin, öyle mi?
Evet.
Dedeanne,
Yaşlı. 80 anne. Anne 80.
Kalbim kırıldı.
Yaşlı.
Sevgi babaanne,
Yaşlı.
anneannenle yaşıt.
Yaşlı tabii ki.
Atilla Dedoş.
Yaşlı. Dede olmuş anne. Yaşlanmış. Artık dede olmuş anne. Atilla deseydin bilemezdim anne. Dedoş demişsin lan. Atilla Dedoş. O yüzden bildim ben.
Doğru, haklısın, bir şey diyemeyeceğim.
Normalde yaşına 65 derdim ama. Yani normalde de yaşlı derdim ama. Ben görmüştüm Atilla Dedoş'u. Her yeri beyazlamış adamın.